Neyse, ne zaman hazırsa sen söyle, ben konuşmaya hazırım.
Sürekli olarak benim koruma içgüdümle dalga geçiyorsun ama sen de benim gibisin. Birinin yardıma ihtiyacı olduğunda hiç geri durmuyorsun.
Çünkü ben nasıl hissettiklerini biliyorum ve yalnız kalmalarını istemiyorum.
Ay tamam dur Nevin, ben yaparım bebeğim ya.
Ferda bana bebeğim falan deme, çekil şuradan.
Ay üf, Nevin ya. Vallahi yani ben de keyfimden kalmıyorum burada herhalde Nevin. Herif elimdeki bütün parayı aldı diyorum sana. Gibi kaldım ortada. Ne yapsaydım?
Hı hı. Eminim öyledir.
Bak ayıp ediyorsun ama Nevin. Vallahi bak yalan söylemiyorum.
Neyse ne. Birkaç gün kalacağım dedim, birkaç gün kal bakalım.
Aynen. Hem sonuçta sana hayatının iyiliğini yapmış biri var yani burada. Birkaç gün idare edeceksin artık.
Ferda uzatma.
Ha bu arada iyilik demişken aklıma geldi. Benimki ne yapıyor? Uyudu mu?
Benimki falan diye konuşma bak, zaten sinirlerim tepemde, gece gece zıvanadan çıkarma beni.
Tamam be. Üf. Şurada iki şaka yapıyoruz yüzün gülsün diye herhalde. Bu ne kadar güzel kokuyor Nevin ya. Nereden aldın bu yumuşatıcıyı? Ay gerçekten çok güzel kokuyor.
Bir çay daha ister misiniz? Tazeleyeyim mi?
Yok. Ben artık kahveye geçeyim Fatma.
Tamam.
Yasemin. Hayatım. Kahvaltı yapmıyor musun bugün?
Ha, yok, benim acelem var. Vakfa gideceğim. Bir bağışçı varmış, onunla buluşacağım.
Vakfa gidiyorsun öyle mi? Adem de geliyor değil mi?
Yo, Fatih'le gideceğim.
Ne oldu? Yine başa mı döndük?
Sen Abdullah öldü, tehlike bitti demedin mi?
Dedim.
Adem'e daha çok ihtiyacım olacak senden dedin.
İşine gelen durumlarda söylediğim her şeyi aklında ne güzel tutuyorsun. Bravo. İyi öyle olsun bakalım. Bu seferlik korumasız git.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Adem derneğe gelmiyorsun, Fatih'le gideceğiz.
Timur Bey'in kesin
Timur'la konuştum, haberi var.
Ece kızım kitabın bittiyse gel anlat bana. Ece duymuyor musun? Ay illa peşinden koşturacaksın kızım ya. Ece!